Ece. Ece, yavru kedimiz mi oldu bizim? Otur, otur kucağına vereceğim. Otur. Hı, otur çocuğum. Oh, dur dur kedicik dur. Heh.
Kedi çıktı.
Heh, sev bakayım Ece. <laughs> Çok tatlıymış yeni kedimiz.
Çok tatlı.
Küçük. Yavru mu Ece bu? Hı?
Yavru kedi.
Ay düşüyordum. Yavru kedi.
Yavru kedi.
Ne yedi kedi Ece? Ne yedi?
Pasta yedi.
Başka ne yedi?
Pasta yedi.
Süt içti mi? Hmm. Küçücüksün. Seni yerim. Oh bal.
Yavru kediymiş. Yavru kediymiş.
<laughs>
<laughs>
Nereye? Güzel kedicik.
Nereye?